Bir de Sarıyer'de aşağıdan geldiğimizde alt kapıdan nasıl giriliyor? Bu daha düz bir giriş. Tam buraya geliyoruz. Ala Vale yazıyor. Şu tabelanın yanında uyum sitesi yazan yerden giriyoruz. Hemen şurada Doğa Koleji gene. Misafirsek tabii ki misafir girişinden geliyoruz. Evet. Selam, berbere geldik. Sağ ol. Doğa Koleji tam karşımıza çıkıyor. Ve Koru Evleri 99, Atlantis 2002 imalatı. İnternette deprem durumunu, yapı analizini, zemin etüdünü açık şekilde yayınlayan gördüğüm tek site Acarlar. İnternete girdiğinizde çok basit bir aramayla binaların depreme dayanıklı olup olmadığını ve yapılan çalışmaları okuyabiliyorsunuz. Bu anlamda yönetim doğru işler yapıyor. Buradan gene havuza doğru inen yol bu. Yani hangi kapıdan girerseniz girin. Şu gördüğünüz X, şunlar X binaları ve şunlar da E bloklar. X, E. Geldiniz buraya. 3K kuaför. Devam ediyorsunuz. X'ler sol tarafınızda. Devam ediyorsunuz. Dükkanlar, çarşılar, market şurada. Fırın, iftari bakeri ve onun tam karşısından açık havuza nasıl gidilir olsun. Buranın planı açık havuz. Evet. Şuradan görebilecek miyiz? Açık havuz. Buradan girişiniz var. Devam ettiğinizde ise E60'a geldiniz. Sağa döndüğünüzde bu yoldan sadece maliklere açılan, şurada girilmez yazan yerde özel bir kapı daha var Acarlar sitesinde. Şu merdivenlerden de E48 şu blok, son bloğumuz. Evet, şurada bir kapımız daha var. Ekrem Yörükoğlu. Acarlar sitesi, Zekeriyaköy'ün her yeri Sarıyer.